Yalnızdım. Teknelerin sesiyle uyudum uyandım denizde. Ah çektim, ah attım, ağladım. Ay karanlıktı bana, yıldızlar sönük. Mehtabı hiç görmedim zaten. Yakamozlarsa çoktan beridir sevdalıların yanındaydı. Ben yalnızdım. Kumsala bir kalp çizsem, şöyle güzelden bir ok saplasam da içine, yazacak tek bir baş harfim bile yoktu. Deniz suskun, deniz ağırdı. Deniz yalnızlık gibi dilsiz, yalnızlık gibi sağırdı. Yalnızdım. Uzak teknelerin kalp atışıyla uyudum uyandım denizde. Ah çektim, ah çektim ve ağladım.